Ne oluyor lan gene? Aşağıdan sesler geliyor. Aha. Ulan fakirler, ulan fakirler yine ne yaptınız ha? Aa, şimdi size gününüzü gösteririm ben. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle G T A beşte zengin versus fakir hayatı oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda zaten zenginin malikanesindeyiz. Ev bile değil arkadaşlar. Çok büyük çünkü. Şu anda en üst katındayız. Bu zenginin adı Nuri arkadaşlar. Bu Nuri arkadaşlar gördüğünüz gibi sarışın, şerefsiz bir adam. Ee, çok zengin, bu şehrin sahibi. Eğer ki beğenirseniz arkadaşlar bu Nuri'nin yaptıklarını, zengin versus fakir hayatını G T A beşte yeni bölümlerini atarız. Çekeriz, oynarız arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz arkadaşlar bu serinin devamı gelir. İsterseniz şimdi oyuna geçelim. Ulan fakirler. Yine ne yaptınız ha? Oh! Bak onlar yüzünden ayağım kaydı, düşüyordum az daha. Onlar yüzünden rap rahat bir tane uyku bile çekemiyorum be. Evde kocaman inim bitmiyor. Şimdi ben size gününüzü göstereceğim. Ne oluyor lan gene? Gene ne yaptı lan bu fakirler? Aha! Burada da iki tane var. Ne? Aa, benim bankamı mı soymaya çalıştılar bu fakirler? Ulan şu üstünüzdeki elbisenin kirli haline bir bakın. Ondan sonra benim bankamı soymaya çalıştın. Hangi elinle soymaya çalıştın? Bununla mı? Al bakalım. Hı? Al lan. Sen? Sen hiç. Sen. Al lan. Aa, bunları temizleyin. Lan bir işe yarasanız bari. Lan ben olmasam bankamı soyduracaksınız lan. Lan benim adım Zengin Nuri lan. Al işte. Al işte. Arabamı çalmaya çalıştınız hı demek. Sen arabamı mı çalmaya çalıştın? Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Ölmedin mi? Hı, ölmedin mi? Ulan arabamın tekerine sıktırdınız lan. Arabamın tekerini patlattınız lan. Oo, çok sinirlendim şimdi. Ulan bu arabaya sahip çık demedim mi? Bunlar adamın burasını niye koydun lan? Sen niye koydun hı? Allah Allah. Sabah sabah delirttiniz yine beni. Oo, bu neden ayakta duruyor? Sen, sen ne yapıyorsun lan? Benim adım Zengin Nuri, anladınız mı? Kimse bana yamuk yapamaz. Hepsinin kafasını kopartırım. Anladın mı lan? Kalk ayağa. Ulan benim adamların bir yumrukla ölmemesi lazım hı? Bir yumrukla ölemezsin. Bayılmış numarası yaptı. Hemen ayağa kalksaydı yaşayacaktı. Yerde bayılmış numarası yaptığı için sıktım kurşunu, geberdi. Ulan arabamız yok be. Birkaç tane daha araba almam lazım. Baksana bir tane binecek arabam yok şuna. Hiçbiri beş para etmez. Onlar ne lan? Ne oluyor lan orada?
Dur bakayım. Bu fakirler kaza yapmış. Bir de benim malikanemin önünde tartışıyorlar mı? Baksanıza benim mekanıma bir tane araba giremez. Ulan şu cesetleri temizlesenize lan. Ne işe yarıyorsunuz lan siz? Orada adamlar gelmiş. Belki de düşman. Aptallar. Ben şunların bir yanına gideyim. Bir daha benim mekanıma gelmek neymiş? Tüm fakirlere ibret olsun. Baksanıza koskoca şehri kapattım ben. Hiç kimse benim yanıma yaklaşamaz. Ben zengin Nuri'yim. Hepsinin kafasına sıkacağım. Bu şehrin tamamen bana kalacak. Ve birkaç tane zengin arkadaşıma. Oo, sizin arabanızı mı çarptınız ya arkadaşlar? Kaç para ya bu arabalar? Oo, çok pahalı ya. Bu arabalar çok değerli arkadaşlar ya. Aman diyeyim. Aman. Aranızda anlaşın. Çünkü çok milyonlar falan edecek yani bu. Bir tane tampona vurmuş ya. Ulan siz benimle dalga mı geçiyorsunuz lan? Hı? Aptallar. Aptallar. Siz, bak hele şunun ölüşü bile ibretlik secdeye gitti. <laughs> Evet. Ulan kaç kuruşluk arabanız var da benim malikanemin önünde tartışıyorsunuz ha? Arkadaşlar sabah bir uyandım. Şu başıma gelenlere bakın. Aptallar yüzünden, fakirler yüzünden. Oo. Oo. Ben olmasam hiçbir iş yapacaklar yok. Belki de gelip bana suikast yapacaklar. Ne biliyoruz? Şurada iki tane uykum vardı. İçine ettiler. İçine ettiniz lan. Bir de bana, bana arkanı dönemeyeceksin, tamam mı? Aptallar. Benim gözüme bakan ölür. Aa, şimdi ben gidip uyuyorum. Bir taneniz beni rahatsız ederse, bir ses duyarsam kafanızı keserim, anladınız mı? Bak işte. Sen, sen ne yaptığını sanıyorsun? Aptal. Ulan var ya. Ulan var ya. Ulan şu cesetleri kimse görmeden temizleyin. Fakirler duyarsa şimdi isyan falan başlatır. Sonra ben de sizin kafanıza sıkmak zorunda kalırım. Şimdi gidip iki tane Ultra H D televizyonumdan birazcık dizi izleyeceğim. Beni rahatsız etmeyin. Oo, şu vücuduma bakın. O kadar kaslıyım ki. Neyse şimdi çıkalım da bir. Şu fakirlerle uğraşmayayım diyorum. Hala anlamıyorlar. Bana gücünüz yetmez. Bunu artık o aklınıza yazın. Allah Allah. Yok bankamı soymaya çalışıyorlar. Yok arabamı çalmaya çalışıyorlar. Ulan sizin işte arabanız bunlar. Binin sürün. Benim arabamı çalmaya çalışıyorlar.
Allah Allah, bir rahat vermediniz ya. Bu evin etrafında, bu malikanenin etrafında bir tane fakir görürsem gebertirim. Baksanıza paralarıma. Bunları soymaya çalıştıklarını anlamadım mı sandınız? Aa, aptallar. Aha. Bak bak bak. Siz benim evimin yakınında siz sohbet mi ediyorsunuz? Hı? Al bakalım sen de. Ulan benim evimin yakınında. Al işte. Gitti milyonluk cam. Ulan iki kuruşluk adamları vuracağız diye milyonluk cama çatlattık ya. Şimdi bu nasıl olacak? Milyonluk adamız. Şu uğraştığımız işlere bak ya. Şimdi biraz yatıp uyuyacağım. Umarım bu fakirler artık anlar. Benim gibi bir zengin Nuri'yi hiçbir türlü zarara uğratamayacağını. Şu evin haline bak ya. Şu evin haline bak ya. Ulan fakirlikten, açlıktan öleceğiz ya. Şu hale bak. Şu mahalleye bak. Bu fakirliğin gözü kör olsun be. Zengin, sefa içinde, çeşit çeşit yemekler içinde yüzerken bak, aha. Hop. Bak bak, tamirci Hasan Usta'ya bak. Bak adam açlıktan yerde kıvranıyor. Şunun haline bakar mısınız? Ama ben bu düzeni bozacağım. Yetti artık. Bak. Bunlar hep zenginin. Bizim değil ha. Ulan zengin. Zengin Nuri. Şehri ele geçirdi. Tüm adamlarıyla hepimizi öldürüyor kafasına göre. Adalet diye bir şey kalmadı. Aa, bir tane yiyecek yemeğim yok ki Hasan Usta'ya vereyim. Bakar mısınız şuraya? Hepsinin dibini sıyırdık. Açlıktan ölüyoruz. Ama bir tane motorum var. Şimdi o zenginin mekanına gidip onun kafasına sıkacağım. Önce bir tane silah bulmam lazım. Zengin şehirdeki tüm silahları toplattı arkadaşlar. Bak. Bak şimdi bak. Şu rezilliği görüyor musunuz şunu? Şu ters ola, şu ziyanlığa bakın. Bak kapısı bile açılmıyor, üstünden atlıyorum. Aa ulan ah. Bak bu da Hasan Usta'nın eniştesi. Adamın adamın evinde zeytin yok, zeytin. Şu hale bakın. Ayakkabısı güzelmiş. Çalabilirim. Akşam geliyorum.
Ben de birkaç kere zenginin korumalığını yapıp birkaç tane adam öldürmüşlüğüm var. Ama o zengini hiç sevmiyorum. O zengini öldürmem lazım. Ondan sonra hepimiz rahata kavuşabiliriz. Açlık ve sefalet. Bakın, bakın. Şu sokak köpeğine bakın. Bu, bunlar ölüyor sokakta. Bunlar iki gün sonra ölüyor, biliyor musunuz? Baksanıza. Bu yemeği iyi bulmuş. Baksanıza kilolu. Şu motorun haline bakın. Pas tuttu. Ama hiç merak etmeyin. Şimdi zenginin evinin... Şimdi zengin Nuri'nin evinin oraya gidiyorum. Ondan sonra bir plan yapıp bu zenginin işini bitireceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Şerefsizin önde gideni bu zengin Nuri. Ona gününü göstereceğim arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Şu hale bak. Yolları kapatmış hep. Bakın zenginin etrafında yaşayan adamlar da zengin işte böyle. Görüyor musunuz bakın. Zenginin evi orada. Aa, beş milyon iki yüz bin. Bu kadar para mı olur be? Paralarımı çalabilir ama bankamı asla. Çünkü bankamda bir sürü koruma var. Buradaki korumalar bir işe yaramıyor. Şu hale bak, bir cesetleri bile kaldırmamışlar. Hiçbir işe yaramıyor bu aptallar. Aa, aptal. Siz ne işe yarıyorsunuz ha? Koruma şirketimle anlaşıp bak bak bana ateş ediyor. Aptal. Evet arkadaşlar, zengin versus fakir hayatı G T A beş oynadık. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir. Daha çok böyle G T A beşte zengin versus fakir hayatı videosu istiyorsanız videoyu aşağı taraftan beğenin ki ben de daha çok çekeyim. Ve Soğuk Balık oyun kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Soğuk Balık oyun kanalına abone olursanız daha çok G T A beş zengin versus fakir hayatı gelir. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.